Hyper, Stella. Watch a good girl, cha-cha, bring the light of a giant star, pour on the network to the papa. Supernova. Sakın çıkma, ay, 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 tik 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 bam. Nam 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 nam. Açılsana. Sakın çıkma, tik tik bam. Tik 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 bam. Niye hiç kimse yok ki ya? Ben sizi bekliyorum ama. Niye şey yapıyorsunuz? Kesin hiç kimse gelmez. <clears throat> Sakın çıkma, a e kuzuke kuzuke a e tik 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 bam. Tik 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 bam. Come for a beach in motorcycle. <clears throat> Arkadaşlar neredesiniz? Kapatayım mı? Kime soruyorsam. İki kişi oldu ama hiç kimse bir şey yazmıyor. <clears throat> Biri geldiyse yazabilir mi? Oyun mu oynuyorsunuz arkadaşlar? Selam aşkım. Nasılsın? Şükür birisi geldi bu arada. Tıpıda paylaş ya da birisine söyle gelsinler. Nasılsın? Niye hiç kimse gelmiyor? Aşkım burada mısın?
<clears throat> Ay yüzüm gözüküyordu. Allah aşkına. Hı. Yayın attım eşkeler çünkü ben bir 5-10 dakikaya çıkacağım. Evet aslında çabuk gelirlerdi. Ben galiba zaman belirlemediğim için zamana bakmadılar. O zaman sen bana bir tane şarkı söyle aşkım, ben onu yapayım. En azından sen kalana kadar bir şarkı falan söylemiş olurum ya da soru sor, ne bileyim. Bana bir şarkı ismi söyle ya da soru sor, ne bileyim. Bir vakit geçirelim işte. Aşkım geldim. Hoş geldin. Balım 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 balım. <clears throat> Hadi bana şarkı söyleyin ya da soru falan sorun. Bu sefer katılabildim. Evet. Hadi bana şarkı ismi söyleyin. Ya da soru sorun ya da bir şey yapın artık, ne diyorsunuz? Akşam da bekliyoruz. Evet. Atacağım aşkolar. Edit atacağım. Edit yapmayı o kadar özlemişim ki birkaç gündür video falan atmıyorum ya. CapCut'a da girmiyorum. CapCut'a girince bir duygulandım. Şaka şaka duygulanmadım ama. Aşk ben Pepe yarışmasına katıldım. Bu arada şartlar da tamam. Evet aşkım. Sen pıpını attın mı? Gördüm galiba pıpını senin. İsmin Ayan değil mi? Yok aşkım, ismim Ayan değil. Bir tane videom var. Orada ismim Ayan diye şey yapmıştım ama orada bir tane admin vardı. O yapmıştı. Onun ismi Ayan'dı. Bir tane admin vardı. 10 gün falan oldu. Sonra çıktı.
Hadi ama bekliyorum sizi. Azerbaycanca konuş. Ben de Azerbaycanlıyım aşkım. Azerbaycanca konuşurum da biraz utanıyorum. Bir de diğer kişi Azerbaycanlı değilse anlamazsa. <clears throat> Şarkı söyleyeyim mi? Size o şarkı ismi söyleyeyim. Bak 40 kere söyledim ha. Yoksa soru mu soracaksınız sadece? Tamam senin fikrin sağ ol aşkım. Yarışma için yüzü tuttum. Rockstar, tamam, Rockstar söylüyorum. Tabletten açıyorum bu arada. <clears throat> Sesim bu aralar bok gibi olduğu için kusura bakmayın. Aşkım sen istersen tıpıda falan yayınla çünkü hiç kimse gelmiyor ya. Birilerini etiketle falan. Başlıyorum. Girl, sitting on a dash, you a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby la la Lisa, can you teach me Japanese? I said hey, hey, that's my life, life, baby, I'm a rock star. Been on a mission, but I call me kitchen Q. I'm stealing diamonds, make them chase me for the thrill. Been on my A, B, K, K, so pretty. Every city that I go's my city. Girl, she's sitting on a dash. She a rock star, make your favorite singer wanna book you. La la Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life. Sağ ol aşkım. İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin. I'm a rock star. Isn't that hype, hype? Baby, make you rock hard. Make a wish, babe. What you wanna do? Give me that big is like Ponzo. It's a fast life. It's an I do put in control to my to come true. Yes, yes, I can spend it. Yes, yes, no pretended tight dress. Always sent it. Oh shit, Lisa rapping. Been on a mission, but I call me kitchen Q. I'm still in diamonds, make them chase me for the thrill. Been on my A, B, K, K, so pretty. Every city that I go is my city. Girl, she's sitting on a dash. She a rock star, make your favorite singer wanna rap. Evet aşkım, ben rap'a özen gösteriyorum biraz o yüzden. Vokal bok gibi aşkım. Yalan söyleme bak.
Rockstar. Sitting on a dash, she a rockstar. Make your favorite single wanna rap. Baby la la Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rockstar. I'm a rockstar. I'm a rockstar. Isn't that hype, hype, baby? Make you rock hard. I'm a rockstar. I'm a rockstar. Is that that, baby? Make you rock hard. Şarkının devamını beklerken bir anda senin aşkım <laughs> And they catch a winner. Isn't that hype, hype, baby? I'm a rock star. I'm a rock star. Neyse. Normalde rockstar'ı iyi söylerim de bugünlerde sesim çok kötü olduğu için özür dilerim. Kulaklarınızı kanatmış olabilirim. Hadi başka şarkı söyleyin, ne bileyim, ya da başka soru sorun. Şarkı söyleyeceksiniz, aynı şeyleri söylemeyin bak. Solo'yu söyledik, Rockstar'ı söyledik. Yani Solo'yu geçen yayında söyledik ama söyledik mi söyledik. Sabah okuldan kitapları götürecek peki siz? Aşkım bize okul kitaplarını şeyden verdiler. Okul bittiğinden birkaç gün sonra biz okula gittik. Orada kitapları dizmişler masaların üzerine. Oradan seçti herkes kendine. Biz yani okulun bittiğinden birkaç gün sonra böyle. Ama bazı kişiler okulun sonunda alacak. İyi okumayanlar, yani kötü okuyanlar, notları düşük olan. Of, okullar da açılıyor ama biraz şanslıyız çünkü Türkler, yani eğer Türk varsa içinizde biraz şanslısınız arkadaşlar. Çünkü sizde de 9 Eylül'de açılıyor, bizde 15 Eylül. Ama yine de sonunda tatillerle birlikte eşitleniyoruz. I'm still in diamonds make them. Bir kişi kaldı ya. Hayır ama ya. Bu nasıl bir ayıplıktır? O da kesin Karinam kalmıştır. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 7'ye aslında 8'e gitmeliydim. Aşkım ben 8'e gidiyorum. Yani bu yıl 7'yi bitirdim. 8'e gidiyorum. Been on a mission, but they call me catch and kill. I'm still in diamonds, make them chase me for the thrill. Been on my keke. Bu sefer canlı yayının saatini söylemediğim için çok az kişi geldi. 3-4 kişi, onlar da yok oldular. Bir tek sen kaldın ya. Evet, Lisastar neredesin? Aşkım sen TP attın mı gelsinler diye? Isn't that hype, hype, baby, I'm a rockstar. Like that söyleyeyim mi?
So pretty. Every city that I go is my city. Sıcaktan gebermiyorum. Bak evde şu an klima açık ama hala sıcaktan geberiyorum. Çünkü az önce açtık. Selam. Bir dakika geliyorum. Favori idolüm Rose. Bir de Minho. Ama birinci Rose. <clears throat> Aşkım benim gitmem gerekiyor. Çok özür dilerim. İyi yayınlar, yeni video bekliyorum. Tamam aşkım. Hoşça kal. Like that söyleyeyim mi? Geri geldin, hoş geldin çocuğum. Siz de bir gidip geliyorsunuz, anlamıyorum ben. <gasps> Tabletim. Bak her canlı yayından önce tabletimi şarja koyuyorum. Yoksa bak ilk önce babama yalvardım tablet alsın diye. Sonra gerçekten de 5-6 aydan sonra tableti sadece canlı yayın açmak için şu an şarja koydum yani. Yoksa sıfır şarjı kendi kendine dolanıyor çocuk tablet. Bir süre sonra gerçekten tablete heves kalmıyor. Mesela ben babama tablet aldırmak için yalvarmıştım. Sonra birinci dönem bitince notlarımın hepsi 5 oldu yani. Yüksek notlar aldığım için aldı bana. Ama sonra 5-6 aydan sonra artık kullanmak istemiyorsunuz yani. Bazen o da sadece YouTube'a bakmak için. Bir but call me like that söylüyorum. I see that look upon your face, something my mind cannot erase. If it keeps staring, then I might have to start to walk away. I wanna hear what you would say. You got a standard, and I do too. 'Cause all those girls knew what you need. That I know, to wait, to wait, to make sure you never leave. Aşkım ben Ruka ile Ahyeon arasındayım yani. Ruka ve Ahyeon ama galiba Ruka.
Ahyeon'u da çok seviyorum. Çok. Come close, baby, would you like that? If I give so much, you give it right back. If you shy, it's I don't know where ain't that. Baby, would you like that? Baby, would you like that? Say you want love, but I know what enemies. Make you feel better, better than your own dreams. If you shy, you I don't know where ain't that. Baby, would you like that? Baby, would you like that? It's like that, like that. How you run right back, you're on the right track. Queen is blackjack. I be thinking much of my challenge where I go. You be running trouble matter. I'm a little shit, 'cause anybody slipping at me, it's and what I'm calling what I don't know. Na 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 to the top, baby, rolling, 'cause all those girls knew what you need. I know, to work, to work, to make sure you never leave. If I come close, baby, would you like that? If I get so much, you give it right back. If you shy, you I don't know where ain't that, baby, would you like that? Baby, would you like that? Don't know I'm this. Nazrin. Şükür geldin. Yeah, it's like that, like that. How we went right back, now we're on the right track. Queen is back. Arms in my arms, my arms, that's where I like to be. Neyse, Betrak bitti. <clears throat> Geldim. Aşkım hayatımın ne yapıyorsun? Hoş geldin aşkım. Ben şarkı söylüyorum. Hı. Efendim. <clears throat> Shutdown söylüyorum. Hazır mısınız? Blackpink in your area. Area. Blackpink in your area. Area. 깜빡인 전한 적 없으니까 주저리를 진작에 먹겠길래 부르는 trip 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 freeze on my shade shut it down. 205, shut it down. Tree, baby. Kimsenin neyse.
Kiss and make up type of girl. When we pull up you now, we such a tick tick boom söyleyeceğim. Ben çok deli bir isteğim. Sevgiyi çok seviyorum. Hiç kimse bir şey yazmıyor, ne oldu? Çık çık boom. Do do do. Babala. Still. Has me up there. Jump on my trigger, I got that. I take a shot, you shut down. My was my by them. When I'm a check and wonder right. Boom. It's still on check, they make you fly. Neyse arkadaşlar, benim canlı yayını kapatmam gerek. Zaten bir şey yazmıyorsunuz. Normalde saat belirliyordum, o zaman çok kişi geliyordu. Bu sefer aniden açtığım için az kişi geldi. Birisi varsa en azından bye bye yazsın. Bye bye, bye bye yazsın. If you come close, baby, would you right back? If you shy, you know we're intact. Baby, would you like that? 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 Nesin oradasan? Oradasansa bir şey yaz. Ben küstüm. Bir daha canlı yayın açmıyorum. Gidiyorum. Gidiyorum. We're gonna check in one, two, right.